Benim ben. Rıza Kaptan'ın küçük oğlu Kerpeten Ali. <laughs> Nereden çıktı lan Kerpeten? <laughs> Anne benim Ali. E şaşkın şaşkın bakma öyle. Ne var oğlunu hiç görmedin böyle. <laughs> Doğru ya tabii hiç görmedim değil mi? Nereden göreceksin? <laughs> Babam nerede?
Yukarıda.
Burası bu kadar ufak mıydı anne ya? Size buranın iki katı bir yer alıyorum. Hemen yarın.
Oğlum.
Yok itiraz. Abi, abim benim hey! <laughs> Nasılım abi ha? Nasıl? Herkesin dibi düştü değil mi? <laughs> Baba! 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 Niye duymuyor?
Böyle geldi.
Nasıl böyle geldi?
Hapiste kafasına vurmuşlar. Kimse bakmamış.
Baba! Baba! Baba, ben geldim baba. Bak.
Duymuyor seni. Bir gün yanına gitsen bilirdin. Her geçen gün yavaş yavaş çöktü.
Ama çıktı şimdi. İyileşir şimdi. Annem iyi bakar, toparlar hemen. Değil mi? Değil mi baba? Değil mi Rıza Kaptan? Baba. Baba bak. Bak baba. Bak yata bak baba. Bak bu benim. Baba. Hatırlasana. Nasıl denize çıkacağız seninle ha? Baba hatırlasana. Bak baba. Bak Rıza Kaptan. Bak. Baksana baba, bak kaptan. Geri bas.
Geri bas. Baba ben geldim. Milyoner oldum ben baba. Bok gibi para kazandım. Adam oldum ben babam. Gurur duy benimle. Gurur duy. Hatırla babam. Hatırla. Hatırla. Çekil dedim, çekil.
Yapma Ali.
Sus anne, sus. Sus. Sen de oynama benimle. Oynama benimle. Ben geldim babam. Ben geldim. Bana bak. Ben sözümü tuttum. Adam oldum ben. Adam oldum. Bak bana. Bak. Tuttum sözümü, hatırla babam. Vur. Ba. Vur. Ba. Hayır. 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 Ah. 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 Ah.
Ali Bey hayırlı olsun yatınız. Şunu da imzalarsanız.
Ne ya?
Ee, ödemenin şeyi. Kalanının şeyi. Senetleri.
Ne o lan lodos yemiş gibi öyle ha? Arkanı dön. Eğil biraz. İmzalarız tabii lan. Al bakalım.
Ali Bey telefon var.
Gel gel, bugün sen bile bozamazsın keyfimi. Çek bakalım bir fotoğrafımı. Asrın fotosu. Buyurun Kaptan Ali. Ne, nereye bağlayacaksın? A- Aziziye nesi? Aziziye cezaevi. Kim arıyor? Bağla.
Ali abi.
Ömer.
Benim Ali abi. Nasılsın? Ali abi niye bir şey demiyorsun? Sesimi duyduğuna Sevinmedin mi? Ali abi niye konuşmuyorsun? Utanıyor musun? Diyeceklerim var. Sana mı diyeyim, başkalarına mı? Ha? Yoksa yüzüme bakacak kadar erkek değil misin? Ha Ali abi? Hadi. Bekliyorum. Ali abim benim. Bir tanesin. Çağırınca hemen gelirsin yanıma. Ali abimsin benim. Ben kavga etmeyi seninle öğrendim. Ben mertliği senin yanında öğrendim. Ben karşındakinin gözünün içine bakıp doğruyu söylemeyi, korksan da, utansan da doğruyu söylemeyi senden öğrendim. Yaptın mı? Sattın mı beni?
Evet.
Ali abi, sen bana kıymazsın. Eyşan nasıl alet oldu? Eyşan'ı ne yap? Cengiz mi? Onun başının altından çıktı değil mi? Eyşan'ı o mu zorladı? Öyle değil mi?
Ha, evet. Cengiz yaptı.
Güvenlikçiyi sen mi vurdun?
Evet.
Kaç para? Kaç paraya katil olunur? Kaç paraya kardeş satılır?
Çok.
Çok paraya.
Niye? Niye Ali abi? Herkesi anladım da. Niye? Ali abim niye?
Ömer, iyi dinle beni. Şunu demek için geldim buraya. Eğer konuşursan, eğer birine bir şey dersen, sen içeridesin. Annen dışarıda. Baban dışarıda. Kardeşin dışarıda. Artık ne yaptığımı biliyorsun. Ne yapacağımı da bilirsin.
Gel buraya. Çekil, çekil, çekil. Gel, gel buraya. Ya. Gel. Çekil. Sen! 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 Sus, sus! Nereye gidersen git göreceğim seni. Sen benim üstümden ne kazandıysan hepsini kaybedeceksin. Sen Ali abi. Nereye gidersen git. En başa döneceksin. En başa döneceksin. Kimse güvenmeyecek sana. Kimse inanmayacak sana. Kimse kalmayacak yanında bir gün. İşte o gün var ya. Ölsem seni bulacağım. Ölsem yapışacağım yakana. Duydun mu? Ali abi!
Nereye gidiyorsun kardeşim? Kaçıyorum. Kimden kaçıyorsun kardeşim? Ömer'den. Ömer'den kaçıyorum.
Nasılsınız efendim?
Geç şöyle. Bugün buraya geldiğini kimseye söyledin mi?
Yok, dediğiniz gibi. Sizin mi burası güzel yermiş?
Güzelim tekne gitti. Bura kaldı. İlahi adalet.
Ne olarak işletiyorsunuz burayı?
Mezba. Evrakları getirdin mi?
Evet. Buyurun.
Bu itirafı hiçbir baskı olmaksızın kendi hür irademle yaptığımı teyit ederim. Ali Kırgız. Başla.
Bahsi geçen on sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan yedi tarihli kumarhane soygunu siz mi işlediniz?
Bunu götürünce Ömer serbest kalacak mı?
Evet, dediklerinizle örtüşürse olaylar Ömer Uçar serbest kalır.
Evet, ben yaptım. Ben işledim. on sekiz sıfır dokuz bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde arka kapıdan içeri girdim.
Yalnız mıydınız?
Hayır, Cengiz Atay da yanımdaydı. Orada çalışıyordu. Kapıyı o açtırdı. Ben sonradan içeri sızdım.
Güvenlik görevlisini kim öldürdü?
Ben, ben öldürdüm.
Doğruyu söylediğinizi, arkadaşınızı hapisten kurtarmak için yalan söylemediğinizi nereden bileceğiz?
dört milyon üç yüz elli bin altı yüz elli dört dolar. Bu rakamı bizden başka bilen olamaz. Parayı dörde böldük. Serdar Tezcan, Eyşan Tezcan, Cengiz Atay ve Ali Kırgız. Kerpeten Ali diye de eklemeyi unutma. Biz yaptık. Dördümüz. O çocuk oyunundaki gibi oldu. Serdar tasarladı, Eyşan yakaladı, Cengiz pişirdi, ben de kestim. Sonra afiyetle yedik dördümüz. Ömer'i.
Niye?
Onu da mı anlatmam gerekiyor? Cengiz?
Uzun zaman oldu Ali abi.
Yok yok, tam zamanı. Ben de senden bahsediyordum.
Bugünün gazetelerini okudun mu?
Sekiz sene sonra gazete oku diye mi arıyorsun Cengiz?
Özgürüz Ali abi. Sekiz yıl sonra ilk defa bugün özgürüz. Ali. Ali.
Ömer ölmüş.
Müjdeli haber mi aldınız?
Hayır. Ölüm haberi aldım. Bitti mi artık Ali? Bitti.
Beyefendi, beyefendi bir saniye.
Sonra.
Vay vay vay. Kara kedi Cengiz. Yürümüş gitmişsin. Sen bizi de unutmuşsundur şimdi. İyi viski. Ben de hemen bar yaptım kendime. Böyle ithal içkiler hep. Sonra işte galeriye. Neydi senin araba?
Eski bir şey işte.
Ben de ee, göreceksin. Hep en iyisi, en yenisi. Kupeler, kabriyolar, cillop, kırmızı deri koltuklular yanıyor. <laughs> Güzel günlerdi.
Süper.
Paranın koydum yani. Ha? <laughs>
Hayrola? Ne oldu sonra?
Sen nerede yaşıyorsun oğlum? Kriz oldu, kriz. Çıkardım elde ne varsa.
Geçmiş olsun.
O gün bugündür. Neyse. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız.
Derken?
Geçen sefer ben bir pas atmıştım. Sen yapmıştın golü. Şimdi ceza alanındayım. Bekliyorum.
Çok yok yanımda ama...
Sen unutmuşsun beni. Bahşişi aşağıdaki general kılıklıya ver. Bana hakkımı ver. Hakkımı.
Peki bak ne diyeceğim. Buraya bir güvenlik şefine ihtiyacım var benim. Sen iyi anlarsın o işlerden.
Senin güvenlik şefin mi olacağım?
Önce eğitim tabii. Birkaç yere göndeririz seni. Kurs filan. Ne diyorsun? Parası da iyidir bakma.
Sen kimin parasını kime veriyorsun ulan? Benim elimin kanı kurumadı daha. Sen nereden kazandığın parayı bana veriyorsun?
Abartma istersen Ali.
Kim yaptı lan burayı? He, sen kimin tuttuğu silahla cepledin bu paraları? Ben yaptım Cengiz, ben yaptım. Yaptığım gibi yıkmayı da bilirim. Benim de hakkım var lan burada. Hakkımı ver lan, benim de hakkım burası. Delirtme lan adamı. Arızaya bağlatma beni.
Dışarı. Çıkın. Ne parlıyorsun be Ali hemen? Seni düşündüm ben. Bunlar alıştığın işler değil.
Ne var lan? Bir sen mi varsın akıllı? Bizim de kimseden eksiğimiz yok Allah'a şükür.
Peki ortak. Demedi deme sonra.
Ya şöyle.
Dün gecenin dökümleri Ali Bey. Okuyup imzalayıp çağırırsanız koyarım işlemleri. Bunları da imzalayabilirsiniz.
Ne var?
Efendim bu yeni rulet masasının raporlarına bakacaktınız.
İyi, iyi, şahane görünüyor.
Şey, ters tutuyordunuz.
Ters mi? Ters. Al sana ters. Al sana ters. Tersini de, düzünü de. Ah. Oh be.
Ali Bey müsait değil Cengiz Bey.
Al bunlar da anahtarların.
Uyarmadı deme be Ali abi.
Ya bırak Cengiz.
Cengiz abi sizi de mi delirtti?
Ha, tanıştırayım. Eyşan'ın kardeşi Bahar. Bizim Harbi Ali abimiz.
Memnun oldum.
Ee, Ali abi bizle beraber çalışacaktı ama olmadı. Uymadı. Vedalaşmaya geldi o da.
E, haklısınız vallahi, kaçın kurtarın kendinizi.
Yok canım, öyle kaçmak yok bizde. Şu güvenlik işi diyordun. O bana göre bir şeye benziyor aslında.
Al şunu gel benimle.
Nereye gidiyoruz?
Hesap kitap yapmaya. Manyak mısın sen oğlum? Bir yandan yüzüme güleceksin, bir yandan eller kollar uslu durmayacak. Hadi lan oradan. Sen benim lakabımı duymadın mı hiç?
Ali Bey, ben sizi çok iyi tanıyorum. Siz bu gazinonun güvenlik müdürüsünüz.
İşimi sormadım kardeşciğim. Lakabım nedir?
Ali Bey, benim şeyim var, tansiyonum var. Vallahi billahi düşer kalırım buraşta. Yemin, yemin var.
Lakabımı söyle lan.
Kerpeten Ali. Lan ya, yapmayın, yapmayın, bırakın, ha, bırakın.
Çabuk söyle.
Dediğiniz yerleri aradım Ali Bey. Bu dünkü beyle ilgili. Ezel.
Bir şey çıktı mı?
Yok, çıkmadı. Yalnız şöyle enteresan bir durum var. Adamın nüfus belgeleri falan hepsi okey. Ama ne bileyim işte kredi kartı ekstresiymiş, internet girişi. Yani yaptığı şeylerin belgeleri. Onların hepsi çok yeniler.
Ne kadar yeni?
Dört yıl. Ondan önce yok sanki adam.
Ezel ne demek biliyor musun? Başlangıcı olmayan. Ezel başlangıcı olmayan demek.
Ben araştırmaya devam ediyorum o zaman. Gün içinde sizi bilgilendiririm.
Yarın. Bugün dükkan kapalı. Bugün başınızın çaresine bakıyorsunuz.
Pardon. Bugün özel bir gün müydü?
Görmüyor musun? Kıbrıs'a bahar geldi.
Aa Ali abi. Ne haber?
Hoş geldin Bahar.
Çok bekletmedim değil mi?
Hayır.
Alayım.
Aa merhaba.
Hadi.